Sevgili dostlar, herkese günaydınlar, hayırlı cumalar. Evet, cuma günü ayın Oğlak Burcu'ndaki seyriyle başlangıç yaptık ve e, üzerimizde biraz her türlü ikili ilişkimizde, finansal göstergelerimizde krizler yaratabilecek bir atmosfere özellikle günün ilk yarısında açık olabiliriz. Mümkün olduğunca bugün Güneş ve Mars kavuşumunu da artık derinlerimizde iyice e, enerjisini hissedeceğiz. Yani bu birazcık bizi agresyona sürükleyici, hırsı, eylem ve söylemlere sürükleyici bir atmosfer bireysel olarak hayatlarımızda yaratabilir. Fazlasıyla da Kiron'un da oluşturacağı zorlayıcı atmosferle bakın e, gün genelinde hem duygusal hem kontrol dışı olabilecek fiziksel yaralanmalara açık olabiliriz. Lütfen hiçbir ilişkinizde, e, finansal göstergelerinizde, yatırımlarınızda hırslı davranmayınız bu süreçte. Bazı kayıplar, bazı kazalar kontrol dışı yaşanabilir. Bunu çok net belirtmek isterim. Özellikle bu hafta sonu itibariyle de e, biraz daha kendi iç alanlarımızda kalarak e, hafta sonunu değerlendirmek daha doğru olacaktır. Güneş-Mars kavuşumunun etkisi üzerimizde adeta böyle agresyonu, dürtüsel davranışları ruhsal olarak tetikleyici bir etki de e, oluşturabilir. E, mümkün olduğunca manipülasyondan, e, Mars'ın gölge yönüyle benim için doğru olan her yol mübahtır anlayışından uzak durmaya özen gösterelim. Şimdiden hepimiz için güzel bir gün olması dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiler.